Çıkarsa var ya, bir şey çıkarsa var ya, hiç bir bok çıkmayacak bu arada.
Hadi. Hadi. Bir şey çıkarsa.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Vol bir arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalına ilk defa video atıyorum. C S videosu. Çünkü nasıl battığımı göreceksiniz. Hep beraber cümle alemde olsun. Yanımda bir tane ibne var. Hoş geldin ibne. Ne gülüyorsun ya? Batacağız diyorum.
Çıkar,
Sen, sen aklıma sen soktun oğlum, ben mi dedim?
pembe çıkarsa yüzde yirmi beşi benim.
Allah'ım. Mor çıkarsa ya, başını alırsın. Kırmızı çıkarsa yarısını atıyorum.
Atmayan.
Atmayan en adi ibne.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bugün nasıl batılır onu izliyoruz. Vol bir. Evet, kasayı açıyorum.
Dur bir dur, hemen hızlıca açıyor ya.
Hiçbir skill yapmaya gerek yok. Oh. Çok pis battık arkadaşlar. Bugün sizlerle Deep Web'e gireceğiz. F B I open up. Battık battık. Oh oh. Bakayım kaç kuruş. Ulan insan utanır bari renkli bir şey çıkartır ya.
iki lirası vardır. Yeni geldi ya. iki lirası var.
İnsan utanır bari bir renkli bir şey çıkartır. bir lira çıksın lan. bir lira çıktı, güzel.
Oy.
bir lira, bir lira, bir lira, bir liradır. Şu ikisini topluyorsun, üç lira yapıyor. Ben sana bir buçuk lira atarım. Arkadaşlar bugün kapsül açarak batıyoruz. Vol bir yanında yine İbne var. Merhaba İbne, hoş geldin tekrardan. Cevap.
Aleykümselam.
Ha, selamünaleyküm demedim lan hıyar. Neyse, evet arkadaşlar bugün sizlerle Deep Web'e gireceğiz. Kuruş. on üç lira. Tamam arkadaşlar. Onu atım, onu, artık bunu açıyorum, vazgeçtim.
La dur dur.
Ne durdur açtım arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle Deep Web'e bir daha giriyoruz. Evet, F B I open up.
Geçmiş olsun.
Nasıl batılır Vol iki ama. Heh. Evet, geliyor geliyor geliyor. Evet, başı mı geliyor, başı mı geliyor? Başı geldi arkadaşlar. Bu beş para etmez, ben biliyorum bunu.
Hadi lan bari on lira bir şey ol.
yüzde onu senindir. bir lira, evet bir lira. O zaman sana on altı kuruş atıyorum.
O, on altı kuruş.
on altı kuruş hayırlı olsun. Evet İbne, hadi bay bay.
Allah razı olsun.
Siktir için. Bir daha, hadi bir daha, yetmiyor anasını satayım. Böyle bir biz de böyle bir kırmızı geçti önümden. Amına koy. Bu ne? Kaç para? Kaç para? Yarısı senin. Göremiyorum arkadaşlar. O kadar güzel bir şeymiş. otuz beş kuruş dokuz lira gittiğine Allah kahretsin. Evet, evet, evet.
Gel artık gel.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Batma Challenge dört yapıyoruz. YouTube kanalım için yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşımı dolandıracağım şimdi. Evet, kasayı aç diyorsun ve dolandırılıyorsun. Hadi bakalım, Gabe Newell sağ olsun.
Bismillah.
Aç bakalım, baş çıkacak. Hadi bakayım bak. Bir şey çıkarsa var ya, bir şey çıkarsa var ya, hiç bir bok çıkmayacak bu arada.
Hadi. Hadi. Bir şey çıkarsa.
Ananı sikeyim!
Hadi.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Oh. Oh.
Ananı sikeyim!
Oh.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Envanter sağ tık yap.
Oh.
Ananı sikeyim. Kapat onu, yukarıdan kapat. Yukarıdan kapat. Yukarıdan kapat, on bin lira.
Abi on bin liralık şişe, oha.
Adam oha diyor, amına koyayım. Bin lira atmayan top.
Abi ben oha
<laughs> At lan oyunu diye orospu. Hani etmiyordun. Ay diyordun lan oyunu diye.
ediyorum ediyorum anladın oğlum.
Oyunu diye etmeyen ona diyor uç.
Oha.
Oyunu diye etmeyen ona diyor uç. Nasıl otlanıyorum. Ananı sikeyim.